Kudüs, Kur'an'ın meselesidir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın hadislerinin konusudur. Yani doğrudan inancımızla alakalı bir meseledir Mescid-i Aksa. Peygamberlerin yatağıdır, peygamberlerin şehridir, peygamberlerin diyarıdır Mescid-i Aksa. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz peygamberin adı geçer. O yirmi sekiz peygamberin yirmisinin hemen hemen Mescid-i Aksa'da doğrudan hatırasına, izlerine rastlarız kardeşim. Doğrudan Mescid-i Aksa'da o yirmi nebinin, yirmi peygamberin hatırası vardır. O halde şu sözü söylesek isabet etmiş oluruz. Şereful mekan bil mekin. Bir mekanın şerefi orada oturanların şerefinden kaynaklanmaktadır dersek isabet etmiş oluruz. Bu kadar nebinin, bu kadar peygamberin yatağı olan Mescid-i Aksa elbette şerefli ve izzetli bir mekandır.